Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Öncelikle kandilimiz mübarek olsun. Dua eder kıymetli dualarınızı beklerim. Bugün kandile özel inanılmaz güzel bir helva yaptım. Tereyağsız, sütsüz, az maliyetli ama çok lezzetli. Bizler lezzetine bayıldık. Sizlere de gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. O zaman sizleri daha fazla bekletmeden buyurun tarifimizin hemen yapım aşamalarına geçelim. Tavamıza bir çay bardağı sıvı yağımızı alalım. Önce yağımızı güzelce ısıtalım. Isındığını kontrol etmek için böyle birkaç tane irmiği hemen yağın içerisine alalım. Evet, yağımız güzelce ısındı. Şimdi 1,5 su bardağı irmiğimizi ekleyelim. Kullanacağım bardaklar klasik su bardakları, yani 200 milimlik. Ve daha sonra ocağımızın altı orta kısıkta olsun. Bir tahta kaşığı yardımıyla sürekli karıştırarak kavuralım. Lezzetli bir helva için kavrulması çok önemli. Yüksek ateşte bir anda kavurursanız yanabilir ve acılaşır. Çok kısıkta da değil, yani ocağınızın ve tavanızın ısısına göre bunu ayarlamanız gerekiyor. Yaklaşık böyle orta kısıktan bir tık daha kısıkta 13 dakika kadar kavurdum ve tam istediğim rengi yakaladım. Helvamıza bugün özel bir şerbet hazırlamayacağız. Şekerini üzerine ekleyeceğiz. 1 su bardağı artı 4 yemek kaşığı şeker ilavesi yaptım. Tabii sizler fazla şekerli istemezseniz 1 su bardağı şeker de yeterli olacaktır. Şekerimizi ilave ettikten sonra ocağımızı tamamen kısalım. Böyle birkaç dakika şekerle birlikte karıştıralım. Bu şekilde yaptığınızda inanılmaz lezzetli oluyor. Yıllar önce de yine böyle bir tarif sizlerle paylaşmıştım. Evet, şerbetini kaynatmayacağız. Süt yok, tereyağı yok ve buna rağmen inanılmaz çok lezzetli bir helva. İrmiği şekerle birlikte karıştırdıktan sonra hemen suyunu ilave edelim. 2 su bardağı sıcak suyumuzu ekleyelim. Bu aşamada lütfen ocağımız tamamen kısıkta olsun. Aksi takdirde böyle sıçramalar olabilir. Evet, suyunu ilave edip ve hızlıca topaklanmaması için karıştıralım. Bu aşamada karıştırmayı hiç bırakmadan böyle hızlıca karıştıralım. Zaten suyunu çok çabuk çekiyor. Helvamızın böyle nemli olması için diğer bir püf noktamız, böyle tamamen pilav gibi pişirmeyelim. Bakın suyunu çektirdik. Hafif böyle sulu kaldı. Bu aşamada ocağımızın hemen altını kapatıp ve kapağını kapatıp dinlendirelim. Böyle bir 10-15 dakika kadar dinlendirdikten sonra servis aşamasına geçebiliriz.
İrmik helvasının suyunu tamamen çektirirseniz böyle pilav gibi olur. Hani böyle ipeksi, nemli bir helva olmamış olur. Hemen bir 10-15 dakika kadar dinlendirdim. Daha sonra kaşığımızla güzelce karıştıralım. Ve hemen bir kaşık alıp sizlere yakından göstereyim. Gerçekten muhteşem bir tarif. Bu ölçüyü sizlere verebilmek için böyle günlerce düşündüm ve hakikaten ortaya muhteşem bir helva çıktı. Umarım buraya kadar izlediyseniz sizler de beğenirsiniz. Helvanızı pişirdikten sonra böyle ılıkken servis yapmanızı tavsiye ederim. Sunum kısmına gelecek olursak istediğiniz şekillerde sunum yapabilirsiniz. Daha önceki helva tariflerimde de çok farklı sunumlar hazırlamıştım. Bugün de daha farklı olmasını istedim. Böyle bir silikon kek kalıbına bu şekilde bölüp güzelce sıkıştıralım. Çünkü silikon kalıplara koyunca sıkıştırmadığınızda, çıkardığınızda hemen şekli bozulabilir. Dondurma kaşığıyla veya bir fırın kabına boşaltarak da dilediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Bu tamamen sizlere kalmış. Ne zaman helva paylaşsam mutlaka Gurbet Hanım sıvı yağla olur mu? Açıkçası ben bugüne kadar sıvı yağla hiç yapmadım. Genelde tereyağı veya sıvı yağ tereyağı karışımı. Sonucun bu kadar iyi olacağını kesinlikle düşünmemiştim. Ama sizler için dedim ki mutlaka deneyeceğim. İnşallah ortaya güzel bir tarif çıkar. Ölçüler birebir tam tuttu. Aynısını uygulamanızı tavsiye ederim. Evet, hemen kalıbımızı güzelce sıkıştırdık ve ters çevirelim. Bu aşamaları özellikle paylaşmak istedim ki sizler sunum yaptığınızda bunlara dikkat edin ki böyle ters çevirdiğinizde bozulmalar falan olmasın. Çünkü lezzeti kadar sunumu da oldukça önemli. Helvamın üzerini bugün fıstıkla süsleyeceğim. Sizler dilediğiniz şekillerde süsleyebilirsiniz. Hatta helvanızı kavururken böyle ceviz, fıstıkla falan da kavurabilirsiniz. Veya sunum kısmını üzerine tahin gezdirebilirsiniz. Çikolata sos, ondan sonra böyle normal zamanda, sıcak zamanlarda yaparsanız dondurma eşliğinde de servis yapabilirsiniz. Ben bugün sade olarak hazırladım. Fikir olması için de paylaşmak istedim. Evet, helvamız hazır. Gerçekten çok çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Süt yok, tereyağı yok, şerbetini kaynatma derdi yok ve buna rağmen ortaya muhteşem bir tarif çıktı. Hemen sizlere böyle yakından göstereyim. İrmik helvası yaparken nelere dikkat edersiniz? Püf noktalarınız nelerdir? Yazarsanız çok sevinirim. Evet, böyle dilim şeklinde hemen servis tabağımıza aldık ve sizlere dokusunu daha yakından göstereceğim. Çok güzel oldu. Böyle sunumuna da gerçekten bayıldım.
Bugün de sizlerle az maliyetli ama çok lezzetli bir tarifin daha sonuna geldik. Sizler de kandilde hangi tarifleri yapsam diye düşünüyorsanız kanalımda daha önce sizlerle paylaştığım birçok kandil tarifi var. Videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan hemen tıklayıp tariflere ulaşabilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Yeni tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup ve daha sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için gerçekten çok önemli. Çünkü o güzel yorumlarınızı aldıkça bir sonraki tarifi paylaşmak için gerçekten çok heyecanlanıyorum. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu, masanızdan sevdikleriniz eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.